Hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2021 yılı analitik bütçesi hakkında görüşlerimi bildirmek üzere AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Öncelikle bütçeyi inceleyerek katkı yapan Mustafa Güreler Bey'e ve görüşlerini bildiren Aytekin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde bu görüşmeler esnasında da şöyle bir teyit yapıldığı için de sözlerime geçmeden önce kendisine teşekkür etmek istiyorum. Personel giderlerinin kontrol altında olduğunu takdir etti. Aynı zamanda borçlanma ihtiyacının görülmediğinde bütçe rakamlarından ortaya çıktığını ifade etti. Bunları tespit etmiş olmasından dolayı da kendisine teşekkür ediyorum. Yalnız eleştiri yaptığı plan proje için çok ödenek ayrılmış beyanı da zaten AK Parti belediyeciliğinin bir gereği olarak tablolara yansımaktadır. Proje rakamları bizim bütçelerimizde her zaman en yüksek rakamları teşkil etmektedir. Bundan sonra sözlerime geçmek istiyorum. Değerli meclis üyeleri, bugün analitik bütçeyi konuşacağız. Hayatımızda sıklıkla duyduğumuz, hepimizin bildiği bir kelime anlamı var bütçenin. Aslında teknik olarak bir tanımlama yapmaya da gerek yok. Günlük hayatta araba için bütçen ne kadar, bütçe açığı vermeyesin, sonra toparlayamazsın gibi cümleler kullanırız. Hepsinin özünde aynı mana yatar. Uzun ve teknik bir tanım yerine bir süre için tasarlanan gelir ve gider çizelgesi dersek yanılmış olmayız. Zeytinburnu Belediyesi bütçesi de belediyenin 2021 yılında yapacağı giderler ve bu giderleri karşılayacak olan gelir kalemlerini üretebilme kapasitesini bizlere göstermektedir. Benim tüm ilgililere, merak edenlere tavsiyem, belediyenin bütçe konusu gündeme geldiğinde belediyenin gelir üretme kabiliyetlerine bakmalarıdır. Belediyenin mali yapısını ortaya çıkaran en güzel veri, harcadığı para ile ürettiği gelirin, topladığı paranın uyumlu olup olmadığıdır. Ben 2019 yılında yine bu meclis kürsüsünde Zeytinburnu Belediyesi'nin son 10 yılını çok detaylı bir şekilde anlatmıştım. O kayıtları tekrar inceleyebilir isteyen arkadaşlarımız. Gerçekten başarılı bir performans vardı. Eskiden olduğu gibi aynı başarılı performansın Zeytinburnu Belediyesi'nin devam ettirdiğinde tablolardan izleme fırsatını buluyoruz. Zaten tablolara, verilere de gerek olmadan aslında bu meclis salonunda biz yaşayarak da bunu müşahede ediyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Meclis toplantılarında borç, harç yerine sadece ilçemizin genel durumunu ilgilendiren kararları konuşuyoruz. İşte maaşları ödeyemedik, belediye başkanının odasına haciz geldi, temizlik personeli çöpleri toplayamıyor, kredi lazım gibi gündemlerimiz yok çok şükür. Bu sebeple kafamız rahat, vatandaşımızın da gönlü rahat olsun. Eskiyi anlatmayacağım ama iki tane grafik var, sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu güncel verileri eski tablo ile birleştirince çok şık bir görüntü ortaya çıktı. Bahsetmeden geçersek haksızlık etmiş oluruz.
Bu bizim 2010 yılından itibaren 2018 yılına geldiğimizde Zeytinburnu Belediyesi'nin tahsilatlarıyla giderlerinin karşılaştırmasını gösteren bir tablo. Detaylara gerek yok. Yeşiller tahsilatlarımızı, giderlerde yani kırmızılarda giderlerimizi göstermektedir.
Kime gösteriyor?
Zaten ilk bakışta hemen ortaya çıkmaktadır.
Böyle.
İlk bakışta, şu kameraya, ilk bakışta hemen ortaya çıkmaktadır. Tablonun bütün sütunlarında yeşiller kırmızıları ezmektedir. Yani bu başarılı bir mali performansın göstergesidir. Tabii 2018 yılı bu şekilde geçmişti. 2019 yılında da son verileri de tabloya eklediğimizde bu sefer gider, gelir ve tahsilat rakamlarından oluşan bir tablo yaptık. Gerçekten çok güzel bir ressamın elinden çıkmış gibi bir tablo ortaya çıktı. Burada da gördüğünüz gibi kırmızıların hepsinden yeşiller daha yukarıda. Ve hatta 2019 yılında demin Aytekin Bey'in de Mustafa Bey'in de bahsettiği gibi sorunlu geçen bir 2019 yılı olmasına rağmen belediyemiz tahsilat rakamlarında %137'lik bir performansa ulaşmıştır. Yani 379 milyon lira tahsilat, 275 milyon lira gider yapmıştır. Gelirin gideri karşılama oranı ise %123 olarak gerçekleşmiştir. Bu gerçekten eski performansı da incelediğimizde daha önce hiç ulaşılmamış bir rakamdır. %137'lik rakam için belediye yönetimini tebrik ediyorum. Aynı şekilde tablolar çok ama dediğim gibi sadece iki tane tablodan bahsedeceğim.
Eski derken Murat döneminde.
Tahakkukun tahsilata dönme oranı bütçe analizlerinde en çok kullanılan tablolardan bir tanesidir.
Dört aydan gelen kıyaslıyor.
Bizim de eski tablomuza yine 2019 yılını eklediğimizde burada da tamamında sadece 2009 ve 2010 yılı hariç %90'ın üzerinde tahakkukun tahsilata döndüğünü görüyoruz.
Belediye
Zeytinburnu Belediyesi de Mart ayında yeni yönetim göreve gelmesine rağmen 2019 yılı yıl sonu itibariyle %90 oranında tahakkukun tahsilata dönme oranıyla çok başarılı bir performans çizmiştir. O yüzden ben diğer bu rakamları incelerken diğer belediyelerin rakamlarını inceleyen arkadaşlar ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklardır. Ben birçoğunu incelediğim için çok iyi anlayabiliyorum durumu. O yüzden Zeytinburnu Belediyesi'ni bu anlamda da tebrik ediyorum.
Sen bu
Şimdi 2021 yılı analitik bütçe hedefimize gelelim. 2021 yılı bütçe hedefimiz 530 milyon TL. Gerçekten çok iddialı ve heyecan uyandırıcı bir rakam.
Geçen sene kaçtı?
2010 yılındaki 130 milyondan 2021 yılındaki 530 milyona uzanan bir yolculuk.
Geçen sene 505, 515,
Onun da böyle çok güzel bir şekilde kademeli olarak artan ve Zeytinburnu'nun projelerle güçlendirdiği bütçesinin ulaştığı son noktada 530 milyon TL'lik 2021 bütçe rakamına ulaşmış bulunuyoruz. Bütçenin geniş olması Bazen eleştirilere de sebep oluyor. Yalnız şöyle bir durumu hiçbir zaman ıskalamamak lazım. Bütçenin geniş olması, büyük olması belediye yönetiminin vizyonu ile ilgilidir. Proje üretmek isteyen, hedefleri olan, hedefleri yüksek olan, bu gömlek bana dar geliyor diyen belediyeler yüksek bütçelere ulaşmayı hedeflerler. Bu takdir edilecek bir yaklaşımdır, eleştirecek bir yaklaşım değildir. Bir proje hayal edersin ama projenin süresi, zamanı ve ülkenin genel konjonktürü bunu yapmaya müsaade etmez. Gecikmeler yaşanabilir ancak senin hedefin vardır. Eninde sonunda bunu gerçekleştirmek istersin. Ama hiçbir proje yapmayı istemezsen, projeye ne gerek var dersen, bütçe rakamlarında zaten gider kalemlerini tespit edebilirsin. Toplayacak rakamlar da 3 aşağı 5 yukarı belli olduğuna göre bütçeyi başa baş tutturursun. Ama başta da söyledim, bu AK Parti belediyeciliğine uygun bir yaklaşım değildir. Biz asla proje üretmeyeceğiz diyemeyiz. Biz yapmak istiyoruz. Daha iyisini, en iyisini, en güzelini yapmak istiyoruz. Her an bir projeyle vatandaşlarımızın karşısına çıkmak istiyoruz. Bu sebeple Allah'ın izniyle dünya ve ülke konjonktüründe de beklenmeyen gelişmeler olmaz ise 2021 yılında güzel bir bütçe gerçekleşmesini yaşayacağımızı umuyorum. Biz gayret edeceğiz, başaracağımıza inanıyorum. Tabii 2020 yılının bütçe gerçekleşmelerini de inşallah 2021 yılında faaliyet raporu döneminde konuşacağız. Tabii koronavirüs salgınının ekonomiye büyük baskısı oldu. Dünyadaki gelişmeler de tabii Türkiye'yi etkiliyor. Buna rağmen 9 aylık verilere göre hamdolsun çok uğurlu olduğumuzu söyleyebilirim. Yani bu kadar olumsuz gelişmeler ışığında söylüyorum bunu. 515 milyon TL olan 2020 yılı yıl sonu bütçemizi 9 aylık verilere göre simüle ettiğimizde şu anda %70'lik bir gerçekleşme rakamında olduğunuzu söyleyebilirim. Bu da takdir edilecek bir durumdur. Sözün özü Zeytinburnu bütçe çalışmalarında ayağı yere basan bir anlayışla ve de ayağını yorganına göre uzatarak, asla har vurup harman savurmayarak çok güzel bir mali performans çizmektedir. Belediye Başkanımız Ömer Arısoy ve bütçede çalışma yapan tüm arkadaşlarımızı bu yönetim anlayışından dolayı kutluyorum. 2021 yılı analitik bütçenin hazırlanmasına emeği geçen tüm ilgililere teşekkür ediyorum. 2021 yılı için belirlenen 530 milyon TL bütçe Zeytinburnumuza hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum.